Sevgili hikaye severler, yeni bir hikaye ile daha karşınızdayım. Bugün yine hayatımıza yön vermede bizlere yardımcı olacak bir hikaye anlatacağım. Hazırsanız başlayalım hikayemize. yirmi yaşında bir delikanlı Hatuniye'nin meşhur kaplıcalarına gitmek için yola çıkar. O zamanlar her şoför bu dağlık arazinin kıvrım kıvrım yollarına girmeye cesaret edemedikleri için bir kamyon bulurlar ve birkaç aileyle birlikte yataklarını ve diğer eşyalarını yerleştirip kamyonun üzerine kurulurlar. Kamyonla ağır ağır dağa doğru tırmanmaya başlarlar. Yolun bazı yerleri iki arabanın sığamayacağı kadar dardır. Hatta kamyonun tekerlerinden fırlayan taşlar atlaya zıplaya derenin dibini bulur. Nihayet zorlana zorlana uzun yokuşu bitirmiş olan kamyon düze çıkmıştır. Biraz sonra da inişe başlayacaktır. Delikanlı manzarayı çok sevdiği için yolculuğun bitmesini hiç istemez. Bu arada gözüne enteresan bir şey ilişir. Hayretler içinde bir daha bakar. Aman Allah'ım, çama bakın, sipsivri bir kayanın tepesinde kök salmış. Bir avuç toprak bile yok diye haykırmaktan kendini alamaz. Delikanlı böyle sesli düşünürken karşısında oturan yaşlıca bir adam biraz da delikanlının hayretine kızgın olarak buralarda böyle ağaçlar çoktur, ne var bunda diye sorar. Bunun üzerine delikanlı ne var olur mu? Şu Allah'ın kudretine bakın, koskocaman bir kayanın zirvesinde pırıl pırıl ve bakımlı bir güzelim çam ağacını yaratmış dediğinde adam hadi canım sen de, bunun Allah'la ve onun kudretiyle ne alakası var der. Delikanlı peki ama başka türlü nasıl olur? Kim o çamı o en olmayacak yerde bitirmiş olabilir diye sorar. Adam hiç kimse evlat. Niçin illa da biri yaratmış olsun yani? Bunlar hep geri ilkel düşüncelerdir der. Bunun üzerine delikanlı ama Allah o çamı orada yaratıp yetiştirmediyse o zaman kim yaptı bu işi diye sorar. Bu soruya adam mesela şöyle düşün. Bir kuş ağzında bir çam tohumu ile uçarken tam bu kayanın üzerine gelince ağzından düşürmüştür. Düşen tohum da kayanın bir kırık tarafına takılıp kalır ve oradaki toprağa kök salar. Sonra da kayanın altına giren kökleriyle böyle gelişip serpilir diye bir açıklama yapar. Bu açıklama karşısında delikanlı olay sizin dediğiniz gibi olsa bile bütün bunları yapıp yaratan yok mu diye sorar. Adam ise yok tabii, yaratıcı diye bir şeye inanmak bu devirde çok ayıptır diye de ekler. Delikanlı duyduklarına inanamamış bir şekilde yaşınıza başınıza bakmadan bunu nasıl söyleyebilirsiniz?
Ben size bu konuda birçok misal söyleyebilirim diye de ekler. Bu şekilde devam eden konuşma hemen münakaşaya döner. Tabii ki sesler de yükselir. Adam bağırdıkça delikanlı da sesini yükseltir. Onları sessizce dinleyen diğer yolcular da zaman zaman bu münakaşaya katılırlar. Fakat halinden okumuş bir kimse olduğu anlaşılan bu yaşlıca adamdan başka hiç kimse Allah'ı inkar etmez. Bu sırada araba yavaş yavaş hızlanmaya başlar. Derken belki yüz metre aşağıya kadar tekerleklerden fırlayıp giden taşlar yolcuları şaşkına çevirir. Bir an sessizlikle herkes birbirine bakarken şoför başını uzatıp fren patladı der. Birkaç saniyelik şaşkınlık geçer geçmez herkes çığlık çığlığa bağırmaya başlar. Kimisi şehadet getirir, kimisi besmele çeker, kimisi de Allah diye bağırıp kendince dua edip yalvarıyordur. Allah'a inanmadığını söyleyen yaşlı adam da adeta kendinden geçmiş bir şekilde Allah'ım, Allah'ım diye bağırıp duruyordur. Ama bu durum fazla sürmez. Çünkü bütün yolcuların şaşkınlığı arasında araba yavaşlamaya başlar ve biraz sonra da kenara yanaşıp durur. Durur durmaz da her kafadan bir ses yükselmeye başlar. Kimisi yahu bu ne biçim iş? Diğeri hani fren patlamıştı? Bir başkası ödümüz patladı derken bir kısmı da şaka mıydı yoksa diye söylenir. Şoför yerinden kalkıp delikanlı ile yaşlı adamın yanına yaklaşır. Sonra onlara dönerek sen utanmıyor musun Allah yoktur demeye? Biraz önce Allah yoktur dedin, sonra da fren patladı sanınca herkesten fazla Allah diye bağırdın. Yoksa niçin onu yardıma çağırıyorsun der. Sonra da yolculara dönerek kusura bakmayın, fren miren patlamadı. Ben münakaşanızı duyunca bu adama bir ders vermek istedim diyerek tekrar direksiyonun başına geçer. Araba yürüdüğünde herkes susmuş. Yaşlı adam ise yüzü kıpkırmızı olmuş ve derin düşüncelere dalmıştır. Kaplıcaya gelip de eşyaları indirdikleri zaman delikanlıya yaklaşarak oğlum senden özür dilerim. Bunca yıldır inanmadığımı sandığım Allah'a meğer ben inanıyormuşum da haberim yokmuş. Bunu öğrenmeme sebep oldun şoför efendi, sana da çok teşekkür ederim.
Bana inancımın farkına varmam için bir imkan sağladın der. Evet sevgili hikaye severler, bugün hikayemizden de anladığınız gibi Allah'a imandan bahsetmek istiyorum. İnsan bir yaratıcıya inanmak zorunda mı? İnsan kainata bakarak bir yaratıcının olduğunu anlayabilir mi gibi sorulara bugün beraber cevap aramak istiyorum. İnsan yaratılışı gereği bir şeye inanmaya ihtiyaç duyar. İnsanın yaratıcıya inanma duygusu fıtratında olan bir duygudur. Aklını kullanan insan beni kim yarattı, nereden geldim, dünya nasıl yaratıldı gibi soruların cevabını bulmaya çalışır. Bunların cevabını aklıyla bulabilir. İnsan beden ve ruhtan oluşan bir varlıktır. Yeme, içme, nefes alıp verme gibi olaylar bedenle, inanmak, sevinmek ve mutlu olmak gibi olaylar da ruhla ilişkilendirilmiştir. İnsanı diğer varlıklardan ayıran başlıca özelliği bir ruha sahip olmasıdır. Yani insan beden ve ruh yapısıyla bir bütündür. İnsanın ruh yapısının en belirgin özelliği de bir varlığa inanmaktır. Yeryüzünde günümüze kadar inanma ihtiyacı duymamış bir topluluk yoktur. Kainatta esrarını anlayamadığımız fizik ve kimyanın kanunlarıyla çözemediğimiz bazı hadiseler vardır. İşte çözülemeyen bu hadiselere bir çözüm getirmek için bunlar eskiden olduğu gibi bugün de hep bir yaratıcıya dayandırılmıştır. Ayrıca insanlar kendilerine menfaati çok olan varlıklara hep birer kutsiyet atfetmişlerdir. Daha sonra da onları birer ilah kabul etmişlerdir. Ganj Nehri'nin Hindistanlılar için, Nil Nehri'nin de Mısırlılar için mukaddes oluşu ve bu ülkelerde başlayıp günümüze kadar da devam eden ineğe kutsiyet atfı hep insanoğlunun menfaatine katkıları dolayısıyladır. Allah'a inanmak hariçte olmayıp da insanın hep zihninde ürettiği bir mefhum veya bir kurgu değildir. İnsan Allah'a inandığı için Allah var değildir. Allah var olduğu için insan Allah'a inanır. Allah'ın varlığına, birliğine şu kainatta o kadar çok delil ve ispatlar vardır ki balığın sürekli su içinde olmasından suyu fark edememesi gibi İnsan da her tarafı kuşatmış bu delil ve ispatları göremiyor, fark edemiyor. İnsanın kalbinde iki özellik vardır. Biri dayanma noktası, diğeri yardım isteme noktasıdır. İnsanın ihtiyaç alanı çok geniştir. Hiçbir şey onun ihtiyacını tam olarak karşılayamaz. Biri bitse diğeri ortaya çıkar. Bu da insanın sadece bu dünya için yaratılmadığını gösterir. En az ihtiyaçlar kadar güçlü olan bir diğer güdü de korkulardır. İnsanın korkuları acz olarak, ihtiyaçları ise fakr olarak tanımlanır. İnsandaki sonu olmayan acizlik ve fakirlik durumu sürekli insanı aciz ve fakir olmayan birisine dayandırmak ve yardım istemek noktasından zorlar. Bu da insanın bu dünyaya hayvanlar gibi yeme, içme ve zevk etmek için gönderilmeyip kendini bize bütün isim ve sıfatlarıyla tanıttırmak isteyen zatı tanımak ve ona kulluk etmek için gönderildiğimizi gösterir. İnsanın kalp ve aklında neler hükmedip yerleşmişse o hükümlere göre olayları yorumlayıp algılaması da insanın fıtratının değişmez bir prensibidir. Mesela pesimistik yani karamsar bir kimse her şeyi karamsar olarak okur ve anlar. Hayatı da ona göre şekillenir. Optimistik, iyimser bir kimse ise her şeyi iyimserlik çerçevesinden izler, hayatı da ona göre algılar. İnançsız kimse kainatı anlamsız, işe yaramaz ve tesadüfün oyuncağı olarak gördüğü için her şey ona azaplı ve sıkıntılı olarak yansır. Mümin ise her şeyi anlamlı, faydalı ve Allah'ın tedbir ve iradesinde olduğunu bildiği için her şey ona sevimli ve huzurlu olarak yansır. İnançsız kimse kainatın tamamında geçerli olan fenayı ve yokluğu cenaze çıkmış bir ev gibi yaslı ve matemli olarak görür. Her şeyi ve her varlığı düşman ve yabancı gibi algılar. Böyle bir halet içinde mutlu olabilmek için ya akıl ve duygularını susturup hayvan gibi olmak ya da etrafında acı çekenleri umursamayacak kadar katı bir kalp sahibi olması gerekir. Her iki durum da imkansız olduğu için inkar ve inançsızlıkla gerçek mutluluğu yakalamak mümkün değildir. İman nuruyla aydınlanan bir kalp gözü ise kainatı yaslı ve matemli bir ev olarak değil, vazifesini bitirmiş ve asıl vatanına dönmek için can atan neşeli bir kışla gibi görür.
Her varlığı Allah'ın vazifeli bir askeri ve memuru olarak bilir. Bir yabancı ve düşman gibi değil, bir dost ve ahbap şeklinde algılar. Hayata felsefenin karanlık ve kısır bakışıyla bakarsan, hayatın ne olduğunu, ne manaya geldiğini kavrayamazsın. İnanan kişi bu dünyada yalnız olmadığını bilir. Onu duyan, gören, ona şah damarından daha yakın olan ve zor durumda kaldığında yardım eden bir varlığın olduğunu hisseder. Bu his öyle güçlüdür ki inanan insanın ruhi darlığa düşmesine engel olur. Hayatı bu dünyadan ibaret sayanlar ve burada başıboş bırakıldığımızı düşünenler, hayat meşgalesi karşısında hep kendi başına mücadele etmek zorunda kalmış. Sıkıntıların altında kalıp ezilmişlerdir. Halbuki acz ve fakrını anlayıp kendinden daha güçlü bir varlığa teslim olsa hayat mücadelesi daha kolay olacaktır. Günümüzde depresyon oldukça yaygın bir hastalık haline gelmiş, teslimiyet duygusu geliştirmeyen insanların günlük yaşantısına kattığı zorluklar artık herkes tarafından bilinmektedir. Bu ruhsal bozukluğun temelinde manevi boşluk, teslimiyetsizlik ve tevekkülsüz bir hayat anlayışı olduğu söylenilebilir. Bediüzzaman iman teslimi, teslim tevekkülü, tevekkül de iki dünya saadetini getirir diyerek bize bu konuda harika bir şifre vermiştir. Teslim ve tevekkülü meleklerin bile imrendiği adam adlı videoda anlatmıştım. Bu konuda bilgi almak isteyenler o videomu izleyebilirler. Rabbim bize Bediüzzaman'ın verdiği bu güzel şifreyi anlayıp hayatımıza geçirmeyi nasip etsin. Videomu beğendiyseniz like butonuna basmayı, beni desteklemek için abone olmayı, yeni videolardan haberdar olmak için bildirim butonunu açmayı unutmayalım. Hoşça kalın, dostça kalın, gerçek dostla kalın.